Selamlar. Şimdi ben YouTube'da kedi videolarını izleyince içim burkuluyor. Yaşadığım Almanya'da sokakta bir tane kedi yok. Köpek de yok. Ya sen insan olarak sokakta olduğunu düşünsene, üşüyorsun değil mi geceleri? İnsan donar. Bir de kışın düşün. Ya o canlar nasıl dayansın? O kediler, köpekler, minicik kedi yavruları, kedi köpek yavruları. Allah rızası için yasa yapılsın, yasaklansın. Türkiye'de sokakta kedi ve köpeklerin bulunması yasaklansın. Hepsi evlerde, barınaklarda, kapalı alanlarda bakılsın. Doğru dürüst. E tabi ben de benimki de umut ya. Gariban ya. Hamile kadınları, suçsuz insanları hapse atan, insanları hapse atan bir iktidardan şeyi beklemek. Kedi ve köpekler için bir yasa yapmasını beklemek. Ne bileyim ya, inşallah olur. Yasaklanır. Kardeşim, sokakta kedi ve köpek olmaz. Sen insan olarak sokakta üşüyorsan, geceleri sokakta kaldığını empati kur bir. Düşün bir. Onlar nasıl dayansın o canlar? Minicik canlar. Yemin ediyorum bazen ağlayasım geliyor.